Herkese merhabalar. Size bugün nasıl bedavadan Google Play kod kazanırsınız onu göstereceğim. Steam Random Key, Google Play kod falan alabilirsiniz. İsterseniz elmas da alabilirsiniz ya da P U B G Mobile için U C de alabilirsiniz. Ee, videoya abone olup like atmayı unutmayın. İşte uygulamamız bu.
Hmm, let's see.
Uygulamanın linkini açıklamada vereceğim. Açıklamadaki linkten indirirseniz dört bin beş yüz G P bedavadan alabilirsiniz. Ee, ilk önce uygulamayı tanıtayım size. Buradan mağazadan şuradan cüzdan kodlarına basıp Google Play kodu görebilirsiniz. Steam cüzdan falan da var. Roblox falan da var. U C falan. Onları da alabilirsiniz. Şuradan elmas da satın alabilirsiniz. Ee, buradan da, e, daha fazla G P kazanabilirsiniz. Mesela şuradan gezgin marka alıp haftada beş bin ila on beş bin G P arasında G P ka-, kazanabilirsiniz. Ee, şuradan hemen ana menüye dönelim.
Hmm, let's see.
Şurada üretim. Şuradan ana menüden, e, Çarkıfelek'e girip çark çevirebilirsiniz. Mesela şuradan bir G P ile çark çevirebilirsiniz. Ama en iyisi elmasla çevirmek, çünkü burada beş yüz G P falan da çıkabiliyor. Buradan çok az çıkıyor. Şuradan ana menüye dönelim. Çarkıfelek'ten Diamond Çarkıfelek var. Gördüğünüz gibi beş yüz, iki yüz, iki yüz elli falan var. Şuradan isterseniz elmas alıp size denetebilirim. Ee, mağazadan elmas yerinden elmas satın alabilirsiniz. Şuradan ben bir tane satın alacağım. Tamam, hemen satın alıyorum buradan. Şifrenizi girin.
Hmm, let's see.
Tamam. Şifreyi girdim, işlemi yap. Evet, her zaman. Ödeme başarılı oldu gördüğünüz gibi. Elle, elle elmasımız geliyor hemen. Tamam, gördüğünüz gibi yüz on elmas geldi. elli elması bırakın, yüz on elmas geldi lan. Oha lan, elli elmas çektim, yüz on elmas geldi. Neyse, Çarkıfelek'e girelim. Buradan Çarkıfelek Diamond'a girin. Bir elmas ile, bir elmas ile çevir. Ha, düzeldi lan, elli dört elmas oldu.
Hmm, let's see.
En saçması bana çıkıyor şu an. Ha, tekrar çeviriyorum. Yine yirmi beş çıktı lan. Bir beş yüzlük çıksa derken yüzlük çıktı.
Buradan G P'niz gelmediyse Çarkıfelek'i çevirdikten sonra uygulamadan çıkın, geri girin, düzelir o. Şuradan e, üretim merkezinden en kolay şey yapabilirsiniz. G P kazanabilirsiniz. En kolay yer burası. Şu en iyisi ilk baştakidir. Bence onu alın. Ee, söylediğim gibi uygulama linki açıklamada. Açıklamadan girerseniz dört bin beş yüz G P e, hesabınızda olacaktır. Haberiniz olsun.